Her <clears throat> Herkese selamlar, hayırlı akşamlar. Regaib kandiliniz kutlu olsun arkadaşlar. Herkesin kandili kutlu olsun. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Yine bir canlı yayında birlikteyiz. Herkesin Regaib kandili kutlu olsun. Herkese bir hoş geldiniz. Hayırlı geceler, hayırlı kandiller arkadaşlar. Üç aylara girmiş bulunmaktayız. Cenab-ı Mevlam inşallah <clears throat> Ramazan'a eriştirir diyelim. Üç ayların sonuncusu Ramazan'ın ayına yetiştirir diyelim. Herkese selamlar. Aleyküm selam arkadaşlar. Penket mi hocam demiş. <clears throat> Başlıkta yazdığımız. Evet, Penket. <clears throat> Tehol gidiyor hocam dediğin gibi demiş. Gidecek. E, Gülçin Ortakçı, hayırlı kandiller Gülçin hocam. Eylem Hanım iyi akşamlar. Duran Korkusuz hayırlı kandiller. Herkesin cümleten kandili mübarek olsun arkadaşlar. <clears throat> Bu arada bugün Bur Bursa Spor formamızı giydik arkadaşlar. Hediye gelmişti. Bütün Bursa Sporlara, Bursalara selamlar olsun. Bursa formamızı da giymiş olduk. <clears throat> Bursa Spor formamızdan canlı yayınlar yapıyoruz. <clears throat> Hayırlı akşamlar, hayırlı kandiller arkadaşlar. Aleykümselam. Gelenler hemen bir beğenilere bassınlar. Kandiliniz mübarek olsun tekrardan. Oylum gidecek gibi demiş. Ya oylum ben söyledim bakın. Oylum yedi ile on iki arası gider gelir. on ikilerden on birlerden bulaşmayın. Yukarıdan yakalanmayın diye söyledim. Hala söylüyorum, oyluma bulaşmayın şu an için. <clears throat> Kayseri Spor formamız yok. Tunahan inşallah ilerleyen zamanlarda. Artık hani forma da pek giyemiyoruz açıkçası. Kış geldi. Hani Bursa Spor e, formamız ayrıca kapşonlu Bursa Spor hediyemiz var. Ondan görürüz. Yoksa kış geldi artık formaları da giyemeyeceğiz. E, o yüzden <clears throat> hayırlı kandiller. Borsa selam katıl. Bak şimdi katılımı ben yedilerden beri söylüyoruz. Bölünmeden önce de seksenlerden, altmışlardan, ellilerden, ellilerden aldık seksenlere gitti. Bölündü yedilere düştü. Banka açacağı duyuruldu. Ben dedim ki banka almayın, katılım ev alın. Şu an on dokuzlarda yüzde üç yüz bedelsi var. Katılım ev orta uzun vadede her zaman alınır. Tamam Turhan kardeşim inşallah ee, yaza giyeriz Kayseri Spor forması. Sıkıntı yok gönderdiğin zaman. Ama kış geliyor artık şimdi. Formayı giyip canlı yayın yapamayız Turhan. Ama inşallah yazın Kayseri Spor forması da giyeriz. Seni takip ediyor demiş. Ya şimdi Borsa Selam bizi takip etmeyi bırak, bizi taklit ediyor zaten yani. O yüzden şaşırmıyoruz bizim verdiğimiz hisselere. <clears throat> <clears throat> Bugünkü hissemiz P-Kent arkadaşlar. E, katılımı veriyoruz ama katılımı biz her zaman veriyoruz. <clears throat> Bedellisine gireceğiz de yani. yüzde üç bedellisi var, ona da gireceğiz. Bu arada şöyle Bursaspor formamızı gösterdikten sonra arkadaşlar şöyle kapşonlu şeyimizi de çekelim fazla. <clears throat> Kış geliyor artık, hani formayla yayın yapmak biraz zor. Buradan Bursa'ya da Bursa Sporları da bakın göremiyorsunuz ama altın yaldızlı güzel bir forma. Bursaspor'un böyle altın yaldızlı bir forması. Güzel forma. <clears throat> Böyle Bursaspor amblemi de altın yaldızla işlenmiş. Bütün Bursalara selamlar olsun. <clears throat> Hoş geldiniz arkadaşlar. Kemal Arslan, hayırlı kandiller. <clears throat> yüz seksen sekizde P-Kent arkadaşlar şu an. Petrokent. sekiz milyon notu var. yirmi dört milyon sermayesi, yüz yetmiş dört milyon son bilanço karı var. Yani şu an için e, almamak için hiçbir neden yok. yüz seksen sekizliklerden yüz seksen sekizden P-Kent'i toplayın. Turizm hissesi olarak yeterince de düştü. Şu an sekiz milyon lot sayısına rağmen çok düşüklerde. Dilek Turan Hanım selamlar. Adem kardeşim selamlar. <clears throat> Bu WhatsApp numaramızı sabitliyorum arkadaşlar. Fulya Hanım'a Fulya Hanım'a da teşekkür ediyorum. WhatsApp numaramız beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir. Aylık orta vade diliminde alabilirsiniz. P-Kent'i buralardan gönül rahatlığına toplayabilirsiniz. sekiz milyon lotu var. sekiz milyon lotu olan hiçbir hisse bu fiyatlarda değil. Bu fiyatlarda yüz seksen sekizlerde gerçekten şu an sırıtıyor bize Peker G Y O. Bir de yukarılardan düşmüş bir hisse olarak artık hani buradan alıp da kazanmamak olmaz. Ben sizlere e, tavsiyem orta uzun vade, uzun vade de değil, böyle bir iki aylık orta vade diliminde P-Kent'i alıp beklemeye devam edebilirsiniz. Bir turizm hissesi olarak da görülebilir. E, Geç kış sezonunu da artık e, P-Kent Bolu'da e, otel açtı, artık kış sezonunu da değerlendiriyor. Bilançosu da güzel, karlılığı güzel. Son bilançosunda yüzde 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 yüz yetmiş sekiz yüz yetmiş dört milyon kar açıkladı. Yani güzel karı var, sermayesinin üstünde karı var. <clears throat> O yüzden kesinlikle sizlere yüz seksen sekizler alım yerleri olarak P-Kent yüz seksen sekizden al, iki yüz ondan sat demiş. Yani iki yüz onda da satmaya gerek yok. Daha yukarılardan da satarsın. Bülbül Vinç'in kapı geldi demiş. Aynen, Bülbül Vinç sürekli güzel iş ihaleler alıyor. Gene güzel bir ihale aldı ama bir hareketlemiyor diyorsunuz. Kendini e, yavaş yavaş hazırlıyor. Bülbül Vinç aldığı ihalelerin tepkisi de önümüzdeki günlerde hisseye yansıyacak. Artvin'e selamlar. Mehmet Alişan, aleykümselam. Artvin'e selamlar değerli kardeşim. İyi akşamlar. Bana acil aracı kurum lazım. Bankalar çok komisyon alıyor. Necmettin Yalçınkaya, Midas'ı kullanabilirsin. Ben Midas'ı beğendim. Ben de Midas kullanıyorum. E, yeni geçtim zaten. Bir ay oldu olmadı Midas'ta. Gerçekten e, şey yapmıyor. E, komisyon kesmiyor. Güzel bir kurum. Yani bankalar komisyon kesiyor. Hele alsat yapanlar için zor. O yüzden e, Midas komisyon kesmiyor. Çok da rahat e, üye olabilirsiniz. Telefondan, bankaya gitmeden veya herhangi bir yere gitmeden siz e, oradaki üye oluyorsunuz. Onlar sizi görüntülü arıyor. Kimliğinizi teyit edip otomatikman oturduğunuz yerden oluyorsunuz. Balıkesir'e selamlar Mehmet Karaman. Rusya e, orta vade alıp beklenir, onu söyleyeyim. <clears throat> Vertu çok oynak ama elinin üzerine atacak kendini. Mahmut Karasu selamlar, hoş geldiniz arkadaşlar. <clears throat> Gökhan'a hayırlı akşamlar. Bursaspor formamızı giydik. Şöyle gösterelim. Böyle altın yıldız olduğu için gözükmüyor Bursaspor amblemi ama çok güzel bir forma yani. Bütün Bursasporlara selamlar olsun arkadaşlar. Gıp dağılırım demiş. Gıpta yüzlerin üzerine at at atacak kendini. Oyluma bulaşmayın diyorum bakın hala. Oylum hep bu zaman dilimi içerisinde yediden alıp on ikiden satabilirsiniz oylum. O tür bir hisse yani. beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir aşağıda WhatsApp numaramız mevcut arkadaşlar. beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir. Şu an yüz elli yedi kişi, hemen şöyle bir beğenilere basalım arkadaşlar. Herkes bir beğenilere bassınlar. Ee, bu ay mübarek günde şey yapmayalım. Yani sizlere sürekli tekrarlamayalım beğenileri. Teşekkür ederim Gökhan Ak. Ee, Bursaspor forması güzel bir forma. Bütün Bursa Spor ve Bursalara selamlar olsun. Bursa'ya Eylül ayında mı gitmiştik? Orada güzel videolar da çekmiştik. Kıp'ta daha gidecek Tunahan inşallah. Tera önümüzdeki hafta toparlayacağını düşünüyorum ama Tera'nın <clears throat> dipten alım seviyelerini WhatsApp grubunda vereceğim, onu söyleyeyim. Hayırlı kandiller Fulya Hanım. Herkesin kandili kutlu olsun. Ee, nice kandillere Cenab-ı Mevlam inşallah ağız tadıyla Ramazan'a eriştirsin diyelim. Emkel'i bir de senin ağzından duyalım. Haberlerden haberiniz var mı yorumunuz? Pay satımlarını belirtti e, Emkel. Ama biz Emkel'i ne dedik? doksanda satacağız dedik. Geçen seksen doksan aralığında satın dedim sizlere yani. Beğenilere de basalım arkadaşlar. Şöyle herkesi beğenilere bassın. yüz elli kişi hemen beğenilere bassın. Beğenilerimiz bir yüz olsun. Bugün kandil olduğu için saat onda açtım canlı yayını. Yani illa dokuz buçukta açmıyoruz tabii ama. Halk Bankası komisyon kesiyor mu demiş. Bütün bankalar komisyon keser değerli kardeşim. Sadece e, aracı kurumlardan bazıları işte ben Midas'ı tavsiye ettiler. İşte bir ay yolda olmadı. Geçtim. Zaten telefondan hemen kaydoluyorsunuz. Onlar sizi canlı arıyor. Siz işte kimliğinizi belirtiyorsunuz. Otomatikman hiçbir yere gitmeden oturduğunuz yerden Midas'a üye olup al sata geçebilirsiniz. Komisyon falan da almıyor. Tavsiye ederim ben de yani açıkçası. Ama ilerleyen dönemlerde ne yapar? Nasıl kendini geliştirir bilmiyorum. Hayırlı kandiller hocam. Çante, çante daha bekletir, onu söyleyeyim. Çante e, ağır bir hisse. Hocam Tehol yarın iyi gider mi? Tehol adım adım gidecek dedik. Artı bir, artı iki, artı üç. yirmi beşlere düştüğünde alım yerleri dedik değil mi? Bizi dinleyenler yirmi beşlerden otuzlardan alanlar P K, pardon, Pehol'ün yolu, Tehol'ün yolu daha seksenlere kadar var. Hocam merhaba demiş.
Ya ben size şöyle söyleyeyim. P-Kent yüz seksen sekizlerden toplanır Ahmet Akyol. Hiç korkmayın. Buralar dipler. sekiz milyon lotu var. yirmi dört milyon sermayesi var. Defter değeri F K'sı bunlar zaten turizm hissesi. Yani F K'sına bakmak yerine ama yüz yetmiş dört milyon karı var. Bence şu an için diplerde. Tümosan uzun vade ağır bir hisse, onu belirtelim. Ama iki yüzler hedef. Herkes beğenilere bassın. Şu an yüz kırk üç kişiden beğeni bekliyorum arkadaşlar. Beğeniler gelmiyor. Neden? Çünkü herkes bizi dinlemekten, bize yazmaktan. Çünkü yazmak kolay değil. Hani ben burada hızlı bir şekilde anlatım yapıyorum ama tabii yazmak da kolay değil. O yüzden sizlere de hak veriyorum. Harun Kaptan aleyküm selam. Gözde gıda ne olur demiş. Ali Rıza. Gözde gıda var, senin de orta vadede dursun. Senin de kandilin kutlu olsun Mehmet Ustam. Hayırlı kandiller. Tıralt elli üzerine atar. Eski koza. Pekent'ten bahsediyoruz. Muhammed Kızılkaya. Hayırlı kandiller Muhammed Hocam. Pekent'ten bahsediyoruz. yüz seksen sekizde şu an dipleri gördüğünden belirtiyoruz. Bugün yastığa da gittik arkadaşlar. Ee, yastı namazını hani camide kıldık zaten. Dua ettik. Biraz da bugün yoğunduk. Fazla uzun tutamayacağım canlı yayınımı o yüzden. Sizleri de fazla yormak istemiyorum. Bakalım on bir dakika olmuş ama fazla uzun yapmak istemiyorum canlı yayını. Hissemiz Pekent. E, o yüzden e, zaten e, belki yarın WhatsApp grubumuzda da verebiliriz. Orta vade aralığında. Pekent yüz seksenden yakaladım hocam demiş. Pekent'i yüz seksenden yakaladım demiş Murat Mert kardeşim. Ne güzel o. Ne güzel. E, çok güzel yapmış. Teşekkür ederim. Abi Tera zannedersem düzeltme yapıyor. Gıpta alıyor. Tera gıptayı yüksel sürüyor. İşte, yani şimdi şöyle söyleyeyim size. Tera döner. Ama nerede, nasıl dönecek onu göreceğiz. E, gıpta yüz, yüz üzerine geçecek. İyi yapmışım. Peykent yüz seksenden yakalamış. yüz seksen sekizde şu an ama gidecek. yüz seksen sekizde buralar hala dipler yani. T R Hol'e de devam. T R Holding'e de devam. Yani T R Hol'de şu an e, sekiz yüz yirmi beşlerde çok yükseldi gibi gözükse de on üç milyon lotu var. Yani Tera'nın çok lotu az olan bir silenden. Peki diyeceksiniz Tera neden düştü? E, Tera e, fondaki alımını e, kaybetti. Yani yeni fonlarına ve sonraki fon alımlarında e, Tera'yı göstermedi. E, biliyorsunuz foncular fon zaten Tera hangi sene fonunu eklese uçuyor. Almadığında düşüyor. Peki altmışlar görmez mi? Bence buralardan toplanır. altmışlar beklenmez. Görmeyebilir. altmışlarda geleceğini zannetmiyorum. Fulya. Buralardan gönül rahatlığıyla yüz seksen sekizlerden toplayın Peykent'i. Beğenilere basalım arkadaşlar. Kanalımıza abone olalım.
Ee, WhatsApp'tan yazanlar var mı? Bakayım şöyle bir WhatsApp'tan da var. WhatsApp numaram burada yazıyor. beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir oradan yazıp WhatsApp'tan bize ulaşabilir. WhatsApp grubumuza da üye olabilirsiniz. Ayrıca de hayırlı cumalar dileyelim. Cuma geceniz mübarek olsun. Kandiliniz de mübarek olsun. Yarınki cumanız da mübarek olsun diyelim. Ee, fazla uzun tutmayacağım canlı yayını. Bu hayırlı mübarek gün, kandil günü fazla uzun da yapmak istemiyorum. Ama canlı yayını bitirmeden de beğenilerin şöyle bir yüz olmasını istiyorum. O yüzden beğenilere de basalım arkadaşlar. Hemen canlı yayınımız bitmeden beğeniler bir yüz olsun. Şu yüz kırk bir kişi hemen şöyle beğenilere basıp videolarımızda bir paylaşsın lütfen. Zaten bıktırdıktan sonra gidecek zaten. Bazı hisseler öyle bıktırmadan gitmiyor. P-Kent'i tutma süremiz nedir demiş. Ee, yani ben bir ay, bir ay sonra güzel fiyatlardan satarsınız diyeyim. Peker artık yirmi lira soluksuz gitse demiş. Soluksuza gerek yok. Ağır ağır gitsin Umut Abay'dan. <laughs> Soluksuz gidince ne olacak yani? E, patlayacak mı yerine? Ağır ağır gitsin. Bakın tera, Tehol adım adım gidiyor. Güzel gidiyor. Artı bir, artı iki, artı beş, artı dört düşmeden e, güzel güzel gidiyor. Gitsin seksenlere kadar gitsin. Başa kadar gitsin seksenlere kadar. Artı bir, artı iki ile illa e, soluksuz tavan tavan gidecek diye bir durum yok. Hocam niye yapı bir doksanlara gelir mi? Eğer Y yapı bir doksanlara gelirse toplama yeridir. Elif Kartal Peker alınır mı hala demiş. E, orta vadelinde alınır. E, P Kent'te ilk hedefimiz dört yüzde. <clears throat> Hayır. İlk hedefimiz demiyoruz P Kent'i. Hele bir alalım bakalım. E, yani bir yükselsin, bir toparlasın. Ben satış yerlerini söylerim arkadaşlar. WhatsApp'ımıza da herkesi beklerim. Şurada hemen beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir arkadaşlar. yüz otuz kişi şöyle beğenilere basalım arkadaşlar. Canlı yayınımızın artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Fazla uzun tutmayacağım bu hayırlı mübarek gün. Ee, canlı yayınımızı e, hayırlı kandiller, hayırlı cumalar dilerim. Yalnız canlı yayınımızı bitirmeden de şöyle bir beğenilerin yüz olması kuralını bir uygulayalım. E, canlı yayınımızı bitirmeden şu beğenileri hemen bir yüz yapalım arkadaşlar. P Kent'i topluyoruz Emre kardeşim, hayırlı kandiller. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenler kan, kanalımıza abone olsunlar. Terehol gıpta demeye devam eder mi? Gidecek inşallah bunlar. Beğeniler gelsin. Beğeniler görelim. seksen beş beğeni var. yüz otuz kişi var. Şu yüz otuz kişi hemen şöyle bir beğenileri hemen. Herkes beğenilere bassın hemen. Hemen beğenilere basalım. yüz yapalım arkadaşlar. Canlı yayını kapatacağım birazdan. O yüzden hemen yüz yapalım. Onu bekliyorum. Hayırlı kandiller olsun. Bugün kandil. Hemen şöyle kısaca hissemizden bahsettik. Ee, her zamanki uzun canlı yayınlarımızdan yapmayacağız bugün. Ama WhatsApp grubumuza herkesi beklerim. Hocam Tera yükselir mi? dört yüzleri sizce yakında gelir. Tera tekrar toparlar. P Kent'te hedefimizi vereceğiz. Hele bir alınsın bakalım. Hele bir yükselsin bakalım.
WhatsApp numaramız beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir arkadaşlar. Anında herkes bir beğeni yapsın. Vesile Karaplam hayırlı kandiller. Bütün herkesin kandili mübarek olsun. Regaib kandili. Üç ayların başlangıcını gösteren ilk perşembe, Recep'in ilk perşembesi Regaib kandilidir. Yani kandilin önemi çok mübarek bir gece midir veya önemi nedir? Sadece anımsanacak bir gecedir. Öyle e, dini bir bayram değildir. Sadece bir gecedir. Hani e, hadisten Peygamberimizin sözü itibariyle hani Recep ayının ilk perşembe akşamını değerlendiririz. Yoksa e, Kur'an-ı Kerim'de geçen öyle dini şey olan bir gece değil tabi. Evet, Petrokent Turizm değerli kardeşim. P-Kent diyoruz ona. Evet, yaprak bölünecek Zehra hocam. Duymaz olur muyuz? Yaprak bölünecek. Ama ne zaman onu S P K belirleyecek. Beğeniler bir gelsin arkadaşlar. Hemen doksan üç şurası bir yüz olsun artık. yüz yirmi iki kişi. Yani bassanız şu an yüz yirmi iki kişi anında bassa buranın yüz olması gerekir. O yüzden şu an bizi izleyip de beğenilere basmayanlar ellerini bir tembel alıştırmasın. Beğenilere basarım. Bekliyorum arkadaşlar. B V S N çok düştüğü gibi çok güzel de kaplar atıyor. İhaleler alıyor. Alım yerlerinde tabii ki. Başlıktaki ise Petrokent değerli kardeşim. Katılım ev güzel. yüzde üç yüz bedeli de gireceğiz. Oyluma artık buralarda bulaşmayın. Oylum hissesini her zaman söylüyorum. Oylum hissesi e, yediden alacaksın. on bir on iki aralığında satacaksın. Öyle bir hisse yani. Evet arkadaşlar. Tekrar tekrar kandiliniz mübarek olsun. Aa, doksan dokuz beğeni olmuş. Bir beğeni mi bekliyoruz? <laughs> Teşekkür ederim yani Uğur kardeşim. Hep beğeni bastığını biliyorum. Bakın şu an doksan dokuz ve yüz oldu. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hani hocam canlı yayını bitirmesin diye basmayanlar varsa, basmayanlar varsa olmaz. O yüzden zaten yüzü açtık. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Yarınki canlı yayında görüşmek üzere. WhatsApp numaram aşağıda. Ulaşabilirsiniz. Hayırlı cumalar, hayırlı kandiller. Görüşmek üzere.